Tarkan İkizdere'de hidroelektrik santrale hayır dedi. Çünkü İkizdere onun memleketiydi. Fox Haber muhabiri Gülşah İnce ve kameraman Ahmet Bolat Tarkan'ın köyündeydi.
Mücadeleye devam ediyoruz. Temizleyerek ve HES'lere hayır diyor.
İsim soy isim.
Dursun Tebetoğlu.
Tarkan'la var mı bir akrabalık?
Evet, öz dayımın oğlu kendisi.
Yani burada sopalı dövüş bile yaptık yani.
Sesim alsın. Sen de.
Ay, bu sopanla mı bekleyeceksin ha onları?
Bu sıra bekleyeceğim.
Koymayacak mısınız buraya?
Yok. Ama
Havva teyze elinde sopasıyla bekliyor. Tam bir Karadeniz kadını. Önce santralci sandı bizi, sonra tanrı misafiriyiz diye bağrına bastı. Sadece o mu? Çevreci Megastar'ın köyünde herkes hidroelektrik santraline tepkili.
Su namustur dere yatakları için. Bu doğal yaşamın bir gereğidir. Dere yatağında akar.
Burasını hes yapsa buradaki vatandaşlar nereye duracak?
HES'e karşı topyekün ayaklanan bir köy, bulutların üzerindeki rüzgarlı köyü. Bu köyün bir diğer önemi de hemen arkadaki evde saklı. Tarkan ilk defa bu yıl çevreci kimliğini ön plana çıkarmıştı. İşte o ev Tarkan'ın evi.
Bu bölgenin doğal değerlerimize sahip çıkmalıyız diye düşünüyorum.
Zaten o her türlü arkanızdayım demesi bize yetiyor.
Turizm Bakanı Ertuğrul Günay, Rize İkizdere sit alanı kalmalı dedi ama Çevre Bakanlığı bu kararı kabul etmedi. İki bakanlık gibi bölgede de
Yani tekrar yargıya vereceklermiş.
Karşı oldukları aslında hidroelektrik santrali değil, santralleri. İkizdere'de zaten dört tane hes var. Santral daha yapılacaktı. Köylüler ayaklandı.
yirmi iki hes projesi İkizdere kaldırmaz.
Turist gelsin mi peki buraya?
Turistler gelsinler, gelsin para kazan.
Manzarayı gören.
Megastar Tarkan köyünde yaşamıyor ama mücadelenin tam ortasında aslında. Tepkisini her yerde gösteriyor. İkizdereliler iki koldan direnmeye devam ediyor.